Evet. Yavaş yapmış. Ee, kim neymiş ne destesi? Oo, böyle de piçlik olmaz yani. Elit var var Pekka artı Mega. Amına koyayım Mega'nın zaten. Neyse, bugün yine şu göt vereni geçmeye çalışıyoruz. Ya iki maçta geçeriz ya zaten böyle. Çok göt veren rakipler gelmezse hızlıca geçeriz bence. Ne atıyor? Hmm. Şöyle bir atak yaptığım zaman her seferinde götten sikiliyorum ama deneyeceğim. Valkür at bakayım. At bir şeyler. Hmm. Başka? Okey. Orada yedik onu. Biraz vurduk. Öldür onu. Bir şeyler öldür. Şu öfkenin değmesini istemiyorum kuleye. Şuna şunu atacağım. Hiç vurmasın. Öfkeli çünkü vurur. Öfkeli olmasa da vurur muydu? Canı azdı ama. Bu ne ya oğlum? Sen Pekka mı oynuyorsun ya? Şunu kuracağım ama hiç rahat değilim kurmakta. Şimdi şunu, evet. Bak ya bildim abi, biliyoruz bu işi ya. Biliyoruz abi. Bak amına ke gör artık. Tamam gör. Tamam. Ananı. Hallettik ya, değil mi? Kuleye vurma, tamam. Gayet güzel. Bence bayağı iyi. Şimdi, aa, atacağım. İnşallah vurmaz. Vurmazsın değil mi? Vurma. Tamam. Ya mini Pekka oğlum yani dört x lira böyle Pekka kadar vuruyor. Canı şövalye kadar. Yani daha dört x lira ne isteyebilirsin? Oduncu var. Oduncu çöpü var. Biraz sakin mi olsam? Bu sefer şeye yarasaları bunu atmam lazım. Yoksa çok sıkıntı. Yarasa at. Tamam. Bu sefer erken yersek. Çarpmaya atsan da çok sıkıntı olmaz bence. Değil mi? Şu atacağım. Atmak zorundayım. Aa, vurma, bir tane daha vurma. Tamam. Cellat çok sıkıntı ya. Bir de oku var zaten. Cellat aşırı sıkıntı. Bunun önüne atar mı bir şey? Atar mısın? Hmm.
Yürü bakayım aslanım. Ok elinde yok. Gelmiş olabilir şu an. Çok güzelsin. Oduncuyu da öldür. Ben başka bir şey istemiyorum senden bebeğim. Kuleye de vur. Oo, ya. Oo, çok yanlış attım onu. Neyse biraz vurur. Aldık mı? Soktuk. Basitti. Basitti. Ağla. <laughs> Amına kodum ağla. Hemen sandığımızı açalım. üç yıldız bir bok çıkmayacak. Hmm, Okey. Yenir. Bunu alalım. Hayır yani sezon bu kadar daha yarısına gelmemişken şunu fullleyen arkadaşlar var. Öyle işsizler var. Bunlar gerçekten anlamıyorum yani bu oyun için niye bu kadar işsiz olursun. Al şunları git yani. Zaten yavaş yavaş yapıyorum bunu. on altı günü var. Niye ağlıyorsun? Niye bu kadar hızlı kasmaya çalışıyorsun ki? Değil mi? Yani katılanlar beğensin kardeşim. He, beğendiniz mi? Tamam. <coughs> Neyin var? <laughs> Ya yeter, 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 yeter. Zıpla. Sen bunu gör. Tamam. Allah bela Allah belanı versin senin ya. Balon da vardır bunda. Bak yani neredeyse kesin söylüyorum, balon da var. Dondurma gördüğüm zaman aklıma balon geliyor abi. Şimdi başka ne? Bak demedim mi ben? Dedim. Balonu var dedim. Oku da var evet. Vurmaz o. Şeyi vuracak ama. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Oku elinden çıktığı için. Şöyle bir atak. Bakalım. Hmm. Hmm. Daha ne atacaksın acaba? Daha ne atacaksın? Bunu yardı. Daha ne atacaksın ya? Onu yiyebilir miyiz orada? Yiyemeyiz ki. Neyse gelip vursa da az bir şey vurur. Şunu atmak zorunda kalır mıyım? Atacağım ya. Çok vurmasın. Evet. Ne dedim? Ağla. Aman yardım. Mega var. Balon var. Şimdi balonu tutabileceğim dört kart kombinasyonu var, tamam mı? Şuna şunu atacağım. Bunu biraz geriden atacağım. Çünkü mega atacak. Aynen. Mega'yı orada yemek isterim. Yiyebilirsem. Yiyemem tabi de.
Şunu atacağım. Şunu atalım. Tamam, sen ona git. Birazdan şey atabilir. Dondurma. Atar mısın? Atam. Eziksin oğlum, sen eziksin. Dart ölme. Ananın dart ananı. Git vur Allah'ın. <laughs> Ezik. Alkışlayalım şöyle. Yani. Hmm, full savunmaya mı yatacaksın? Anın birdenbire de balonla şeyi yapmaya çalışacak. Ne yapmaya çalışacak? Gafil avlamaya çalışacak. Kardeşim, konuşmayı öğren biraz. Oo, ne dedim? Dedim. Balonla gafil avlamaya. Ya şimdi şey atacak mesela. Orada benim dartım. <laughs> Ya bakmıyordum bile, biliyor musun? Bakmıyordum bile. Çok basitti ya. Bu kadar basit olmasını istemiyordum. Çöp geldi, tamam. Ne verdik? Çok güzel. üç yüz taş abi. Ver. sekiz. Şimdi oynamamı istediğiniz bir deste varsa sekiz tane şey var. Oynayabilirim. Şu Ezi'yi de geçtiğimize göre. Ya bu kadar ezik olmak yani. Sıkmıyor mu abi?